Malzeme çantamız. Bütün malzemelerimizi buna sığdırabiliyoruz. Kapaklı. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Evet, çok şık bir kasna aldık. Bu burada ilk atışım ve e, ilk kasnam oldu. İlk oluş adına oldukça sevindirici bakalım. E, bugün yeni bir gün. Dün oldukça ıslanmıştık yağmurda ama bayağı keyifli avlar yapmıştık. Çok güzel balıklar almıştık. Bugün gelişimizin ilk atışları ve ilk balıkları oldu bunlar. Bakalım bundan sonrası için nasıl bir e, süreç takip edecek? Hep beraber merak ediyoruz. Ben meps kullanıyorum. Discovery. Karşıda Güven abim var her zaman olduğu yerde. O yine sinek tüylü iğne fly kullanıyor. Şamandıralı. Rastgele Güven abi.
Teşekkür ederim.
İkinci atışım, ikinci alışım. Ee, bir önceki aldığım kasna ile hemen hemen aynı boy bu. Şu an tek başıma çekim yapıyorum. Ee, balığın sudan çıkışını görüntüleyemiyorum. Maalesef balık ancak sudan çıktıktan sonra görüntüleyebiliyorum kamerayı elime alıp, alıp. Oldukça zor oluyor tek kişi çekim yapmak. Sabit e, çekim yapmıyoruz bugün. Verimli başladık, inşallah devam eder. Öyle umut ediyoruz.
Bu balığın zıpladığını gördüm. Daha doğrusu fişekledi. Seni gördüm alacağım dedim ve olduğu yere attım. Gerçekten de aldım. Bu benim üçüncü balığım oldu şu an. Şu an tek başıma çekim yapıyorum. Güven abi karşıda. Yakınımda olmadığı için çekim alamıyor. Çok şık balıklar alıyoruz. Gerçekten çok güzel kasnalar. Boyutları mükemmel. <coughs> Ama ben seni gördüm dedim. Ben senin olduğun yere atacak, atarak seni alacağımı söyledim. Ve atar atmaz yapıştın. Aç gözlü şey. Bakar mısınız? Evet, görüntü almak için bu kadar uzatıyorum. Suyun ortasındayım şu an. Ee, karaya çıkmam lazım bunu çıkarabilmem için. Ee, bol bol görüntü alayım diye şu an biraz uzatıyorum. Görüntü almak adına buraya kadar getirdim. Mükemmel bir kasna. Gerçekten süper. Şöyle bir ölçebiliriz.
Bir karış dört parmak. Süper.
Hı, acele etme.
Evet, e, şu aldığımız kasna şu an altı yüz gram olduğunu söyledi Güven abi. Ben buradan göremiyorum. Doğrudur değil mi Güven abi? Of. Oh. Bu da güzel. Bir türlü eğitemedik insanlarımızı. Gördüğünüz gibi meps atışlarımda e, mepsim paraşüt ağa takıldı. Ve oldukça uzun bir süredir suda olduğu anlaşılabiliyor görüntüden. Çok yazık ya, çok yazık. Hakikaten insanlarımız maalesef, maalesef. Şuna bakın. Hiçbir balık yok. Bu sevindirici ama söylenecek bir şey yok yani. Sözün bittiği yerdeyiz. Balığı, evet, gayet şık bir balık.
Yarın benim balık almama gerek yok.
<laughs> Farklı meps denedim. Mepsimi değiştirdim. İkinci atışımda güzel bir vuruş aldım. Bu yakışıklı geldi oltama. Rastgele Güven abi. Yine
Trofe.
trofe. Yes.
Yes, trofe. Anam. Aha kaçtı, gördün mü?
O da ırmağın sadakası olsun abi.
Evet, yapacak bir şey yok. Nasip de yok.
O da ırmağın sadakası olsun.
Nasip de yok.
Veren alır da. Bugün Meps'ten hiç vazgeçmedim. Tüm gün Meps attım. Şu an geldiğimiz saatten beri e, sürekli kullandığım yöntem Meps. Yine suyun içindeyiz. Bu sefer aldığım oldukça küçük bir kasna. İlk aldıklarımıza oranla e, kıyasladığımız zaman tabii bunlar yavru kalıyor. Ama vuruşu, suda görünüşü, çekişi çok zevkli. O yüzden büyük bir keyif veriyor bize. Harika. <laughs> Evet, yine güzel bir balık. Rastgele Güven abi.
Sağ ol. Geçerken senin yanından da bay bay yapacak. Sana bay bay yapacak hocam.
<laughs> Çok şık.